Biz bu Ramazan niyetliyiz. Biz bu Ramazan nefsimizi her zamankinden daha çok Rabbimizin önünde diz çöktürmeye niyetliyiz. Biz bu Ramazan yetimi, fakiri daha çok gözetmeye niyetliyiz. Biz bu Ramazan ezelden gelen Allah için dosdoğru olun sözünü her zamankinden daha çok baş tacı etmeye niyetliyiz. Biz bu Ramazan İslam kardeşliğini iliklerimize kadar hissetmeye, komşusu açken tok yatan bizden değildir düsturu gereği açları doyurmaya niyetliyiz. Biz bu Ramazan Rabbimizin kurtuluş reçetesi, hidayet rehberi kelamını daha çok okumaya ve anlamaya niyetliyiz. Biz bu Ramazan kulluk bilincimizi namaz dergahında, oruç ummanında, tevekkül ve kanaat deryasında artırmaya niyetliyiz. Biz bu Ramazan gözyaşlarımızın çağladığı, paslı gönüllerimizin aydınlandığı, rahmet çağlayanının üzerimizden aktığı bir iklime girmeye niyetliyiz. Hasılı biz bu Ramazan çok niyetliyiz.